Arkadaşlar daha önce kanalda çözdüğümüz sorularda sonsuzdan bir eklesek sonsuz değişmez, sonsuzdan bir çıkarsak sonsuz değişmez diye öğrenmiştik. Şimdi benim tanımıma göre arkadaşlar iki dediğim şey, şuraya tekrar yazayım. iki dediğim şey x üzeri x üzeri x üzeri şeklinde sonsuza kadar e, giden ifadeye x dersem ben eğer ve duruma da şöyle bakarsam, şu yuvarlak içerisine baktığımda bu da x üzeri x üzeri x üzeri şeklinde sonsuza kadar gitmiyor mu? Evet. Dolayısıyla burası da ne olur? iki olur. O zaman bu denklem şuna dönüyor arkadaşlar. iki eşittir x üzeri, bu yuvarlak içerisine iki demiştik, x kare geliyor. Şimdi ben burada her iki tarafın karekökünü aldığımda artı eksi karekök içerisinde iki benim için x olacak. Fakat çözümü bu şekilde yaptığınızda iki farklı sonuç buluyorsunuz arkadaşlar. Bunun gerçek cevabı artı kök iki. Doğru cevap artı kök iki. Eksi kök iki neden olamıyor? Bu çözümde göremiyorsunuz. Şimdi başka bir çözüm yapacağım. Orada eksi kök ikinin neden olamadığını göstereceğim. Şimdi ben aynı soruyu logaritma ile çözmeye çalışsam. Yani her tarafı logaritma iki tabanında yazsam. Logaritma iki tabanında iki, bakın bu iki, buradaki iki eşittir logaritma iki tabanında bu komple bu ifade arkadaşlar. X üzeri x üzeri x üzeri x üzeri vesaire gidiyor. Hatta arkadaşlar biz şurasını bakın mavi bir yuvarlak içerisine almışız. Bu mavi yuvarlak bu mavi yuvarlağa eşit. Çok da yuvarlak değil ama idare edin artık. Devam edelim. Logaritmada bu kuvvet sayılıyor bu arada arkadaşlar, bu mavi yuvarlak. Bu kuvvet başa geliyor mu? Geliyor. Bu arada sol taraf bir arkadaşlar. bir eşittir. Burada ne var? X üzeri, x üzeri, x üzeri vesaire giden bir ifade var. Ve logaritma iki tabanında x var bir de. Şimdi ben ikinin bu sonsuza kadar giden x'in kuvvetlerine eşit olduğunu biliyordum. O halde şurayı kaldırıp iki yazabilirim. Şu denklemi tekrar şuradan devam ettirelim arkadaşlar. bir eşittir. Buradaki dikdörtgenin içerisine iki yazabiliyorum. Çünkü gördüğünüz üzere burada eşit. iki çarpı logaritma iki tabanında x. Peki buradaki ikiyi ben bunun kuvveti olarak atabilir miyim? Atabilirim. O halde ne olur? bir eşittir logaritma iki tabanında x'in karesi olur. Peki bu ifadenin sonucunun bir çıkması için ne olması lazım arkadaşlar? Hemen şöyle kırmızıyla çizdiğim şu yuvarlak iki olması lazım. Çünkü logaritma iki tabanında iki bir yapar. Dolayısıyla x kare ne olması gerekiyor? X kare iki olması gerekiyor. Şimdi x karenin iki olacağını zaten bizim yaptığımız çözümde de arkadaşlar bulmuştuk.
Bundan sonra her iki tarafın karekökünü aldığımızda yine x'i artı eksi karekök iki diye buluyoruz. Yani şuraya getiriyoruz. Fakat şunu görmezden gelemeyiz. Şimdi şuraya dönüp baktığımızda burada logaritmik bir ifade var. Ben burada x'i negatif alamam. Neden? Çünkü x'i negatif alırsam logaritmasını alınan sayı negatif olmuş olur. Yani şöyle bir şey, bir eşittir iki çarpı logaritma iki tabanında eksi karekök iki, şöyle bir şey tanımsız olmuş olur arkadaşlar. Çünkü logaritması alınan sayı e, negatif olamaz. Sen diyeceksin ki hocam bunu buraya getirdiğimde zaten pozitif oluyor. İyi de onu diğer tarafa bölersen ne olacak? ikiyi bu tarafa böldüğümde ne olacak? İşte logaritma iki tabanında bilmem ne bir bölü iki çıkmış. Şöyle diyeceksin. ikinin bir bölü ikinci kuvveti eksi karekök içerisinde iki çıkması gerekiyor diyeceksin. E ondan sonra da bu karekök ikidir zaten. Çünkü iki üzeri bir bölü iki. Karekök iki eşittir eksi karekök ikiye eşit değil. O zaman bu eşit değil. O zaman bu eşit değil. O zaman burası karekök içerisinde eksi iki değil. Eksi iki değilse de arkadaşlar x mecburen karekök iki oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar ilk yoldan yaparsanız e, eksi kök iki de bulursunuz. Eksi kök iki cevap değil ama logaritmada görüyorsunuz bunu. Çözümü burada yaptım. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin hepinize.